Sizlerle birlikte arkadaşlar adını bilmediğim oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyuna oynamıştım. Oyun çok kolay. O yüzden atamıyorum. Ama bak bu sefer atarım.
The post.
Aa, işte bir direkten dönüyor arkadaşlar. Futbolcu olamazsın demeyin ha.
Save, I think it was going in.
Yorumlarda bana bir şey yazmayın.
Great save, I think it was going in.
Bak bak. Ben şimdi şöyle bir şey vursam olmuyor mu? O zaman ben şimdi şöyle vursam.
What a finish.
Al sana.
Play the ball into space ahead of your teammate and get a clear shot on goal.
Yılan.
What a finish.
Gol. Tabii oğlum. Biz böyleyizdir. 2 saattir kasmak için var. Oynat dedik. Biz iki kupa olacak.
You're showing a good eye for goal. How about long passes? Draw a line to your teammate's head for an aerial cross. This will help prevent the opposition from intercepting the ball.
Çok güzel. Şut ve gol. Dörde geçerim.
You're progressing well.
Arkadaşlar.
Let's see how you end your shots.
Uf.
Simply curve your line. Lovely
Uy.
brilliant goal.
Uy, osuyoruz bugün. 49.
Well, he'll be delighted with being offered his first professional contract of his career.
Oynat dedik, maça hazırız.
It's a reserve game, so all these players are keen to make an impression.
Hazırız arkadaşlar.
Play opens up, a chance to score here.
Maç başlasın. 1-0 yeniliyoruz. Kötü.
Great vision there. Shoots! Oh, it's there.
Hoppala.
They've equalised. The referee
Asarım dediğimi de asarım. Gole gel. Gol gol. Evet arkadaşlar.
here is looking forward to this fixture today.
İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
First team managers watching this reserve game is keen interest.
Tamamdır. Oraya koş adamım. Koş.
Chance for them now.
Yürü.
Looks like he's trying to play it down the right wing.
Yürü bro. Durma bro. Aha. Bu bizim adam. Hoppala şöyle.
It's the crossing. Off he's great finish.
Atış ve gol. Gol.
There it is.
Gol.
He's been in great form so far.
Ha yağmurlu hava.
Fantastic opportunity now.
Severim ben. Oo, Barcelona ile oynuyoruz lan.
Everyone up for this one. Anyone get on to the end of this one? Shoots! Good save.
Oh kaleci. Kaleciye bak lan. Kaleci kurtarışçı.
Gets the cross in.
Hop şuraya veririz.
He must score.
Hop. Hayır ya. Dur dur. Geriye sar. Geriye sar. Hayır ya. Dur. Onun bir şekli var.
Clear the area of danger.
Hayır.
Whipped in with pace.
Bir tane kaldı. Oh my god. Dur lan, tut lan. Ne olur lan. Oğlum. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ver şuraya.
Just the goalkeeper to beat now.
Aynı mı? Tam şuraya vermem lazım.
Can he finish it? He shoots.
Şuraya. Gol artık ha.
Goal.
Azıcık lak oldu ama gol.
It's full.
Ye, burayı da yendik. İptal dedik. Ve 8'e geçiyoruz. Arkadaşlar burada 100 olacağız.
They want to keep up the good work for this game. It looks like they've thrown it away. They've switched off and conceded in quick succession.
Oha ya şu. Yuh.
He's been practicing it.
Biz başladık.
Pulls the trigger. Oh, that's just off target.
Ah çok kötü vurdum ya.
Shoots. Now that's class.
Gol.
Wonderful finish. They're losing, but can they come back? They're going to have to take this chance.
Koş koş koş, harika. Aşırt. Aşırt. Hop şöyle.
Shoots. And it's in just in the nick of time.
Dumbu. Dumduz.
Really
O ne lan? Çok iyi. Muhteşem. <coughs>
Manager seems to trust this youngster's ability.
Korona yok bende.
He's on the bench, but if needed, he's raring to go.
Yazmayın ilk öksürür.
He started well, but their opponents pegged them back almost immediately.
Ya hep yiyoruz ya. Aha bir tane daha mı geliyor? Hayır. 1-1. 2 yaptılar.
Coming on to try and make a difference. It's his first game for his new club.
Taha giriyordu oyuna.
They're chasing the game, some quick passing could get them an equaliser.
Taha. Şimdi Taha'ya verdiler. Taha. Oraya verdi. Şimdi beni görmek istediler. Beni göremedik. Şimdi çok güzel. Tam köşeye.
He shoots. Oh, he won't want to see a replay of that one.
Çok kötüydü. Bak.
Shoots. They've struck back at a level.
Şöyle. Gol.
So the referee brings.
Ona geçelim. Ondayız on.
He was the hero in the last game.
Boom.
He's all warmed up and ready to go.
Şimdi biz girdik oyuna.
It's all level. Can they get the breakthrough?
Biz şuraya verdik.
Well, he's keeping the ball the here.
O da buraya verdik. Oho. Uydum.
Good effort. Oh, great goal.
Uy!
And there we have it.
Gole gel.
Uf uf uf. Adamımızın sakalını. Kötü. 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 Böyle daha iyi, tamam dedik. Saç iyi. Tek siyah var, tamam dedik. Neymiş? Bu var. Tek o var. Ya da böyle mi? Böyle daha iyi. Tamam dedik, çık dedik. Daha kaslı gözüküyor çünkü.
He's been sensational recently.
Yağmurlu hava.
The coach thinks the youngster's ready for his full first team debut.
Yuh. Monaco'ya yeniliyoruz.
It's a free kick. Will he play it to a teammate?
O zaman ben şöyle bir deneme.
Behind that.
Tardi. Navas. Verdi Ronaldo.
And he's a finish.
Akmadı, gördü.
And they'll
Bu da neden bu kadar kolay? Oo, 66. Hocam biz bir şey yapmadık.
There's a great atmosphere here today. Use pinch gestures to zoom. You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right on the top half of the screen. Back towards the centre.
Şurada.
Can he finish it? He has a go. Great goal. There's the final whistle.
Arkadaşlar bu oyunu iyice sıkmaya başladı lan. Arkadaşlar, oyun çok kolay ya.
This youngster living up to the hype.
Harbi oyun çok kolay.
Really is in a dangerous position when it comes to goal.
Hop şuraya. Aa.
Short throw. Short throw.
Defansları iyi. Kane mi?
Shoots. Well cut out.
Kalecileri de güçlü. Adamını bize belli etti. Orayı göremiyoruz değil mi? Tam şu köşeyi.
So unlucky.
Direkt. O aynı yerde gol olabilir.
Behind that.
Bu gol.
Shoots. Oh, it's post.
Direkt.
Oh,
Ve gol! Gitti gari. Bu azıcık zordu.
There's a great atmosphere here today. Everyone's hoping that some lethal finishing puts the opposition in the driver's seat.
Oha hocam. Yuh.
They're chasing that vital goal.
1-0 mı?
Can they do it?
Çok iyi baboş. Şu da gel be.
Shoots! An absolutely world-class finish.
Ben daha bir... Oo, Sit Ronaldo.
And the referee calls a halt to the game. It's
Bizim takım efsane gidiyor ha. Bu da 20'de bitiyor, 15'teyiz.
today's match is one not to be missed. It's easy to see why they're relegation candidates looking
Adamlar astılar. Adamlar 3.'yü attılar. Yeter 4.
They're going to have to do something here. They're behind.
Paris. Paris Saint-Germain. Neymar'ı gördüm lan az önce.
Can anyone get onto the end of this one?
Paris Saint-Germain.
Shoots! Oh, great goal! What will he decide to do with this corner?
Şimdi kaç tane gol atmalıyız?
They need goals and fast. The striker picks it up.
Bana söyleyin.
Just the keeper to beat.
O kadar yapacağım.
Shoots! Oh, nice finish there. And they'll be glad to.
Oh my god. Daha sonra. Zorlaşmıyor abicim.
They're desperate for the 3 point.
Oyun böyle abicim.
They're going to have to work for it too.
Zorlaşmıyor.
Here's a great opportunity for them to take the lead now.
Hoppala.
Gets the cross in. Shoots!
Hoppala vuruş.
Oh, good save by the goalkeeper.
Hop ve gol.
Gets the shot in. What a finish.
Arkadaşlar bundan sonra maçımız videoyu kapatacağım.
They're running rings round their opponents. Can their fluid passing grab them another goal?
Abone ve o yüzden abone ve like atmayı unutmayın.
Passed inside. Using the width here.
Tamam arkadaşlar.
Into the danger area.
Uy. Dur bakayım. Dur bakalım.
Off his head. What a save.
Ay.
Tries the header.
Ay.
Terrific save. Gets the header in. Back off the post.
Ay. Gitti gari. Dur atıyorum.
Can anyone get onto the end of this one? Gets the header in. Well taken goal.
Kolaydı. Şöyle bizim adamı görmek istiyorum.
Headed clear.
Ama şöyle bizim adamı görmek istiyorum. Ha şöyle bizim adamı görmek istiyorum.
Played wide.
Adamım. Sen şöyle bir vurursun.
Whipped in with pace.
Koş lan. Koş. Aferin. Gönder bakayım adamıma.
Played into the box.
Adamım aferin.
Striker's ball.
Adamım. Adamım.
He has a go. Great save.
Adamım.
I think it was going in.
Shoots! Back off the post.
Direkt. Direkt ya.
Pulls the trigger. Well taken goal.
Ulan attı mı lan abi, girdi. Girmiş lan.
Need to grind out a result in this match. They're playing it out from the back. Can they score here? Sends it long.
Koy. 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 Ay. Şuradan.
Passed out wide then.
Ay gidemez zaten, dur. Dur dur dur. Hoppala. Adamın esnafı pas.
Played into the box.
Hay.
Gets the header in.
Hay.
The keeper's blocked that one.
Atarım ki.
Tries the header. Great finish. So the referee
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne olur. Bay bay. Kapatamıyorum arkadaşlar, bir durun be.